mı ne vardı onunla bir tane Bebek yokuşunda mı ne bir yerde vurmuş. Yok vurmadım ya şey vurduk da frenin patladı bebek yokuşunda. Ama o çok acayip bir olay. <laughs> niye öl yani niye ölmediniz diye bir salak soru soramayacağım <laughs> da bebek yokuşu dediğiniz bayağı yokuş. Nasıl? Ama nereye şimdi, patladınız yani? Ya şimdi şimdi o arabanın orijinal parçaları tabi bulamamıştık o dönemde. Ford Transit minibüslerin e, fren sistemini koyduk. Ya bu ne oğlum? Bayağı uyumuş. Olarak, ama hidrolik. Halbuki onlarda hidrolik falan yok. Eski arabalarda falan hidrolik çok sorarım çıkan. Öyle bir topladık ama kullandık da 3-5 gün yani oraya gitmeden eve. Önde arkadaşım oturuyor Mehmet. Arkada da bu abrakadabra derlerdi. Sihirbazlık yapardı bu sinema. Si sihirbaz. Si sihirbaz. Onun oğlu vardı Murat. O da yanımızda bir ben de geleyim dedi. Tamam dedik. işte biz Bak bak gidiyorum. ben Annen de geleyim onu... dediğinde ağzını oynatmış. Bak detaya bak. Onun oğlu vardı Murat. Bak. O da yanımızda bir ben de geleyim dedi. Tamam. Dedik. <laughs> çok iyi. Şeye gidiyoruz. Annenin de o zaman Yalova'da. Bak onun da bir hikayesi var. <laughs> Annen de o gece bizi rüyasında görüyor. <laughs> bak şimdi işte dinliyor, gülüyordur. Kızlarımızlar gidiyormuşuz bir yerlere. bir <laughs> <laughs> kadın, kadın rüyası ha. ha Hep bir ama... kızlarla bir yere gidilir. He he. biz de hakikaten kızlara gidiyorduk falan. Vermiş. Ee kesin gidilmiş bu arada. <gülüyor> <gülüyor> anne. <gülüyor> ondan sonra anne sabah uyanıyor olan böyle görünce diyor ki inşallah diyor eğer öyle bir şey varsa ayağı kırılsın diyor. İşin enteresan tarafını anlatayım. Biz hakikaten o akşam <laughs> o bebek yokuşundan inerken Ayağımı şöyle bir frene attım, hakikaten ya doydu. Tamam, mı? ben dedim. Oğlum siz çok süper adamlarsınız ya, valla. Herhalde bunu pompalamak lazım çünkü o frenleri eskiden böyle pompalayıp pompalayıp evet. tutardı. Lan tutmuyor. Bir de böyle bir viraj var orada. Bilirler bebek yok evet. bilenler. O tam o virajın or ortasında küçük bir röfş gibi bir şey var. Tam karşısında da bir ev var yani o sıralı da evler var böyle. Kocaman da bir şey var. Garaj kapısı gibi ama gözüm oraya kestirdim. Çünkü o virajı alırsam zaten ya Ben röfüşün sol tarafına kaçtım. Yani bana göre ters tarafa kaçtım ki duvarı kestirdim. Yani duvara kapı vurayım edeyim. diye. Duvara vurayım diye. Tabii yani kapıya işte o. Karşıdaki kapı mı? Kestiremedim. Ben dedim ya Allah çöz dedim. Fren tutmuyor. Mehmet dedi ki ya abi ya İbo da saçmalama. Vallahi tutmuyor dedim. Saçmalama ne lan ya? Şaka geç... yapma İbo. şaka yapıyorum zannetti falan. Şimdi o e, çok iyi işte ya. Açık. böyle de bir bar demir var böyle. Koruma aslında. demirleri. Koruma yani. demiri. Murat da onu tutuyormuş yani. yani ben öyle değil onu tutmuş yani. Kendini başka tutacak da bir yer yok tabii hani. Dedim ki karşı duvara vuracağım dedim. Dedim ki vuracağım. Ciddi mi ciddi mi demeye kalmadı biz kapıya geldik Vuracağım lan ciddi Vurdum Bak sana yemin ediyorum Kaboni biz bir giydirdik Yani <laughs> Mehmet kendini kurtardı e Ben de direksiyonu tutuyorum falan Ayağımda da bir gaz pedalın oralarda Hani ben de kendimi tuttum Ama Murat da bir boşta olduğu için <laughs> Murat o demiri de bırakamamış Bak yemin ediyorum O Baltics'çiler gibi Böyle kalktı Geldi kapısını camını Öyle değil lan. Bu demir yerinden çıkmıyor. Sihirbaz olan de, demir sabitken üstünden dönüp arabanın üstüne düşüyor. Camın üstüne düştü. <laughs> tamam yazık lan adamım. Ya ne yazık adamın dili tutuldu. Üç gün konuşmadı. mi? <laughs> Yemin ediyorum üç gün konuşmadı Murat yani. Biz küstü zannettik. Bize, <laughs> Biz küstü zannettik. Bizim kapı duvarına vurduğumuz bir kadıncağız çıktı. Onun dedi geçmiş olsun var mı bir şeyiniz dedi. <laughs> Neyse dedi ki bak. Yöre hemen koydum bombası. Araba pert oldu falan ne yapacağız dedi, dedik. Kadın bize bir kart attı. Ne kart attı? İşte. Mutlaka bir tane kart attı. Size dedi bir çekici kartı verin. Nereden bu dedik. Buraya o kadar çok vuran var ki. Hadi <laughs> <laughs> ya. <ben gülüyor> bak, ya sıra ediyorum. sıra yok. veriyor muyum o kartı? Evet, o çekici <laughs> oraya şey bırakmış, kart bırakmış, aldı işte tabi oraya vuranları yönlendirme. Sardı, yolla bunu diye, <laughs> bak sana yemin ediyorum. Neyse işte çok da vallahi değil böyle bir yarım saat sonra falan çekici aldı bizi ondan sonra <laughs> biz çekiciye oturduk. Adam şey, resmen anıyı <laughs> animasyonlamış oturduk. ya. Yani Murat'a yer kalmadı <laughs> Murat'ı gene <yine> jibin arkasında. <laughs> <laughs> ya oranın o arabanın öyle bir e, öyküsü var çok e, enteresandır. Sattım mı sonra? Bak işi de nereye bağlayacaksın? Ha. Ha, bak dur bakayım. Kızımız diyordun. Annem bana beddua etti ya. Ertesi gün, ertesi gün telefon açtım. Ne yapıyorsunuz ediyorsunuz diye. Tuğçe ile beraber merdivenlerden inerken, inerken annen ayağa takılıyor ve ayağını kırıyor. Ve annen sonra itiraf etti tabii. Dedi ki böyle böyle ben de bir rüya gördüm. <laughs> beddua ettim. Bak dedim günahımı almışım dedim. işte Allah da sana... <laughs> aynen, Bu arada baba, rüya babam hep söyler her şeyde. Beddua okumayın, döner evet. dolaşır. Size olur Beddua ya, hoş başkan, bir şey değildir beddua, diye. hoş, hoş bir şey değildir. Annem de söyler bu arada. Annem de o günden <laughs> sonra öğrenmiştik. Beddua'nın <laughs> kötü bir şey olduğunu. <laughs> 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 Hep beni öyle aşıladılar yani o evet, konuda. Evet, doğru vallahi öyle. <laughs> Çok iyi ya. Ulan bir baba renleyen yapalım. Müthiş emek vermemiş mi yalnız ya? Böyle görüntülü izleyince bir başka oluyor. Oğlum yapsana benim. Birkaç anımı yapsana birkaç anımı böyle. Çok eğlenceli olur ya. Yani tabii vaktim varsa işim buysa yani. <laughs> Baba Ren Prestige serisi Elren ne ya? Tukan abi şu an yeni izliyorum. Sağ derim seviliyorsun kral. <laughs> İnşallah yorumlara bakarsın sikme mi? Sik gibi. <laughs>